Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun bir süredir video atamıyordum. Hem hastalıklar hem ders çalışmak vesaire derken bir türlü vakit bulamadım. Şimdi yeni test kitaplarım geldi. Birlikte bakalım istedim. Orijinalin TYT matematik denemesini aldım. Güncellenmiş bir şekilde. Bilmiyorum ne kadar fark var hani eskisiyle. Çok sorular değişti mi değişmedi mi ama şöyle bakacak olursanız tam gösteremedim soruları. Yani gayet güzel gibi duruyor. Zaten güzeldir de yani orijinalin kötü olacağını düşünmüyorum. Böyle bence herkesin çözmesi gereken bir kitap. Sonra 3-4-5'in yine TYT matematiği. Bunda da yine gayet güzel sorular eklenmiş. Bir arkadaşımla incelemiştim ama yine herkesin çözmesi gereken kaynaklardan biri. Bir de ben 3-4-5'in yine şu özelliğini seviyorum. Hemen şu arkada konu analiz olması. Bütün sorulardan teker teker çok güzel olmuş. Keşke aynısını TYT Fen için de yapsa. Değil mi? Bence de. Yani fende de bence çok önemli konu analizi. Evet. Çok güzel soruları var. Ama keşke konu analizi de olsa daha da güzel olur. Ya bu 3-4-5'in gerçekten TYT Fen'i ben çok beğeniyorum. Hatta bir önceki sene 2025'te fizikte bir soru yakaladılar yani. Tam böyle YKS'de soru çözerken aa diyorum ben bunu çözmüştüm. Gayet güzel bir kaynak arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Sınava girmeden herkesin sınava girmeden çözmesi gereken bir kaynak. Limit TYT Sosyal. Ya bunu da şöyle ben şu an TYT Sosyal adına bilgi sarmal çözdüm. Ve sonra hani ne çözeceğimi bilmiyorum. Çünkü zaten çoğu kaynağı bir önceki seneden de çözmüştüm. Tek çözmediğim bu kaynaktı, limit. Limit hiç çözmedim. Dedik bu sefer de limit alalım. Da inşallah soruları güzeldir. Çözeceğiz bakalım. Yine söylerim zaten, video çekerim inşallah. Vakit bulabilirsem. Ama gayet güzel. Abi böyle konu analizi olması da çok güzel. Valla inşallah saçma sapan soruları yoktur. Temennim bu yönde. Of, Limit'in TYT Türkçe denemesi. Bu beni önceki sene baya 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 bir geliştirdi. Ben çok seviyorum bunun TYT Türkçesini. Kolay mı? Bence değil. Ya ilk şeyleri kolay olabilir ama sonlara doğru baya bir zorluyor ve hani sizi geliştirdiğini hissediyorsunuz aslında. Hani ben TYT Türkçe'yi 25-26 dakikada bitiren bir insanım. Ama bundan önce o kadar kötüydü ki TYT Türkçe netlerim. Bu beni gerçekten bir üst seviyeye taşıdı diyebilirim. AYT Biyoloji adına gerçekten 3-4-5 çözdüm, bilgi sarmal çözdüm, palme çözdüm. Tek çözmediğim şu an bu kaynak. Bunu da çözdükten sonra yüksek ihtimalle artık denemelere geçerim diye yorumluyorum. Tekrardan bir bununla bir tekrar yaparız AYT Biyoloji adına.
Bu kadar. Bu kaynaklar aldım. Bir de işler ısrarla ben her kaynak aldığımda bu ENS'nin cevap anahtarı diyorum. Deneme kitapçığını yolluyor. Ama bence yani hiç güzel de değil. Ama ısrarla yollamaya devam ediyorlar. Neyse. Bu kadar kitap aldım arkadaşlar. Tabii daha da devamı gelir ama bence hani bütün YKS öğrencilerin çözmesi gereken kaynaklardan biri. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size de faydası olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.